Gel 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 gel.
Ha, basım yapıyoruz.
Henüz ölen yok.
Geldi. Karşıya geçirmeyelim de.
Abi koruyun beş dakika. Tamam. Yok bir şey.
Boş abi boş, kaçmışlar.
Gelecek abi sıkı sıkı. Rotaya hepsini attınız mı?
Henüz ölen yok.
Dur dur dur. Gözükme onu.
Ananı oha. Altı canavar bak, altı canavar benim öldüğüm yerde bak orada.
Görev tamamlanamadı.
O da geldi.
Abi dark etmesem de alamazdım ki.
Kaybet.
Heh.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Yapma bir şey yapma.
Ben şu ileri pusayım da var, oraya bomba atma. Ki bomba atarsa adam izliyor abi.
Henüz ölen yok.
Geçince söyle abi. Bak. Biliyor adam, biliyor. Hiç basan yok ya.
Yer var mı abi?
Hepsi geride.
Henüz ölen yok.
Bak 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 küfür dedi. Daha da alayım onu.
Görev tamamlanamadı.
Oha.
Abi baksana ya.
Kaybet.
Ey gide anasını satayım, ey gide.
Abi tünel yapalım, tünel bak. Uzası alsak yine şansımız var ya.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Yani bari videodasın şey olur. Belli olur.
Sen arkaya bak.
Sen ar arkaya.
User joined your channel.
Selamünaleyküm.
on canı var, on canı var. Üste çabuk res atıyor, onu çabuk.
Görev tamamlanamadı.
İlker çağrıda mısın?
Kaybettik.
Hey gidi hey be.
İlker. Tamam. Ben de biraz takılayım şöyle sesli.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Sana diyor abi.
Yukarıdan çıkmazsa neyim? Dur dur zıplama zıplama.
Henüz ölen yok.
Üst boş.
Bak. Dur abi. Abi oyalı onu orada.
Uzak dur, uzak dur. Tarıyorlar.
İlker ben artık yanındayım.
Abi bak.
Üst kattayım, en üst katta.
Kasakları.
Görev tamamlanamadı.
Al abi.
Kaybettik.